Bir önceki challenge'da biz iPad tamir etmiştik. Bu challenge'ımızda iPhone tamir edeceğiz. Başka firmalardan yapılamayan, iade gelen cihazları tamir edeceğiz. Altta subliminal mesajlar var. Subliminal mesajlar var. O mesajları alırsanız çok keyifli video olacak. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Hadi gelin hep beraber videomuza geçelim. Herkese merhabalar. Bugün yine challenge'ımızın başka versiyonundayız. Bugün arkadaşlar iPad değil, telefon tamir edeceğiz. Bugün yine kırık cihazlarımız var. Zar atacağız.
AlabacaFix!
Zarlarımızı...
AlabacaFix! Acil, acil! Telefonumu düşürdüm kardeşim.
Abi.
Vallahi bir, bu nedir abi bak telefonumu da şöyle göstereyim de markası.
Abi. <laughs> Evet, ne var?
Telefonum düştü. Bir operasyon sırasında çekim yapıyordum.
Bakayım bir abi. Nasıl bir operasyon?
Ya boş ver karıştırma operasyon işte. Olur mu bu telefon?
Abi bunu bunu biraz eğmişsin abi.
İşte üstüne oturmuşum yanlışlıkla arabaya binerken böyle oldu kardeşim.
Şuradan biraz eğmişsin. Vallahi mi? Anakartta yamukluk var ama ben senin için bunu tamir edeceğim abi.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum abiciğim.
AlabacaFix. İyi ki varsın. İyi ki varsın AlabacaFix.
<laughs> Ben de öp abi.
Seviyorum. Bir öpeyim mi seni?
Ama üçüncüyü öpme abi lütfen.
Çekim mi yapıyordum? O zaman düşmanlarım da beni çekemiyor artık.
Çekim abi.
Bak telefonuma kadar göz değdi göz.
Abi görüyorsun. Bak bu çekimin gücü işte bak.
Evet abi.
Çekemiyorlar. Çekiyoruz, çekiyoruz abi.
Helal olsun sana.
Eyvallah.
Allah'ın gücü.
Al.
Allah'ın Allah'ın hakkı üçtür. Bak bak bir, iki, bir de
Abi. Abi. Cemal abi görüşürüz abi.
gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum ben.
Tamam ben tamir edeceğim.
AlabacaFix.
Abi bir şey söyleyeceğim.
AlabacaFix. Heh.
İçindeki bilgiler önemli mi?
Hiç önemli değil. Sil gitsin.
Değil mi abi? Sileyim mi abi?
Sil gitsin.
Hayatta silinmesini istediğin şeyler var.
Sil gitsin. Sil gitsin.
Tamam abi görüşürüz.
Ben kalbime yazmışım aşkımı. Kalbime.
Eyvallah abi tamam.
Görüşürüz.
Tamam <laughs> görüşürüz.
Hadi.
Cemal abi bizim önemli bir sanatçımız. Burada aynı zamanda komşumuz. Tabii spontane gelişti. Tekrardan geldi. Ee, iPhone on üç Pro Max'ini kırmış. on üç Pro Max'i dağılmış. Cemal abinin YouTube kanalından ta- takip edebilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel bir sanatçı, güzel bir ses.
İyi ki varsın canım sevgilim, melek yolladı göklerden bana.
Şimdi biz konumuza gelelim. Bu biraz bölündü. Bunu kenara alıyorum. Bu dursun. Biz konumuzu neydi? Challenge'tı değil mi? Challenge'ımızı yapalım. Zarımızı atalım ve cihazlarımızı tamir edelim. Çekiyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Burada her şeyde bir ne var? Buraya boşa koymadık arkadaşlar. <laughs> Zarlarımız burada. Seçiyorum. Açıyorum. Hazır mısınız? İyi ki varsın canım sen. <laughs> Şarkısı geldi aklıma da Cemal abinin. Neyse. on bir numara çıktı. Şöyle belli oluyor mu şu an, nette değil mi?
Netledi veya netlemedi. Bize güveniyorsunuz. Biz destek güveniyoruz. on bir numara. on bir numara burada. Zaten e, cihazlar pert. Bunların hepsini tamir edeceğiz arkadaşlar. Korkmayın, hepsini yapacağız. on bir numaramız burada. Zaten bu arkası bantlanmış bir telefon. Ön tarafı bayağı bir şöyle ekran ayrılmış bakın. Ön tarafını bantlamışlar, dağılmış. Arka tarafını bantlamışlar, dağılmış. Bu iPhone on birimizi gelin tamir edelim ve bir sökelim bakalım ne var ne yok arkadaşlar. Hadi tezgahımıza geçiyoruz. Şimdi cihazımızı separatöre koyduk. iki yüz on iki yüz yirmi dereceyi alıp ısınmasını bekliyoruz ve e, cihazımızın board'unu ayıracağız. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar anakartta bir sıkıntı vardı. Zaten yamuktu kart. Yani orada kasana gördük, ikiye bölünmüş şekildeydi kasa. Bunu da buradan görüyorsunuz. Şuradan şu bölümden kopukluk var. Biz bunu sadece ikiye ayıracağız. Büyük bir ihtimalle alt board değiştireceğiz. Daha sonra cihazımızın toparlamasını yapacağız. Bir açalım bakalım ne var ne yok görelim. Bu şimdi ısınıyor yavaştan. Board yamuk olduğu için mecbur bir yerden bastırmak zorundayım. Çünkü e, bu sefer diğer tür, diğer taraflar ısınmayacak arkadaşlar. Bu da board'un ısınmayıp bir tarafının ısınıp bir tarafı ısınmadığı zaman kaldıramazsınız. Mecbur ben onu e, iki tarafta ısınsın diye şunları bir alalım. <clears throat> Bastırıyorum yani. Bunları almamızın sebebi şu. E, bunlar burada durduğu zaman alttaki tarafları soğuk deyim yapıyor. Soğuk deyim yaptıktan e, sonra işimiz daha da uzuyor. Bunları alıyoruz. Bunlar bizim için önemli. Şuradakini de alalım. Daha sonra elimizde olduğu için takıyoruz zaten arkadaşlar. Hı hı. Konnektör şeyleri. iki yüz dereceye geldi. iki yüz beş iki yüz on derecede alacağım. Neden iki yüz on dereceye aradım? Çünkü board yamuk arkadaşlar. Board yamuk olduğu için ısınmıyor. Bir taraf ısınıyor görüyorsunuz. Bir taraf ısınmıyor. Bakın görüyorsunuz. Yani bir tarafa baskı yapıp öyle alacağım. Hatta belki yukarıdan destekleyebilirim. Ama board şöyle bastırıp <clears throat> şurası hafiften kendini bıraktı. Şuralarında erimesini bekliyorum. Biraz mecbur bastıracağız. Alt board kesin değişecek de üst board'u kurtarmaya çalışıyoruz. Eridi arkadaşlar, evet. Şimdi board'umuzu ayırdık. E, alt board değiştireceğiz. Üst board'umuzu da test edeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet, mikroskopumuza geçtik. Mikroskopta bir anakartı inceleyelim. Bakın arkadaşlar, o dediğim bölüm burası. Şöyle bir netleyelim hemen. Şöyle netleyelim. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Buradan darbeden dolayı bu ana katmanın, ara katmanın alt board'dan üst board'un birleştiği yüzük kırılmış. Biz burada hemen şöyle yapalım. Biz burada e, Wi-Fi entegresi, Baseband çipi ve E E P ROM'unu aktaracağız. E E P ROM şurada. E E P ROM'unu aktaracağız. Bunları aktardıktan sonra cihazımızı üst board'una da bir bakalım. Üst board'da durumlar nasıl? Üst board'da çok fazla kopuk yok. Hatta şunlar da kopuk değil. Evet. Arkadaşlar üst board idare eder. Yamukluğunu düzelteceğiz bir şekilde. Şöyle bakalım bir. Çok fazla yamulma yok gibi. Alt board değiştireceğim. Alt board değiştikten sonra cihazımı kalıplayacağım. Ondan sonra cihazımızı toplayıp bitirip test edelim. Müşterimiz bizden abi kasa değiştirir misin diye söyledi. Biz de müşterimizin kasasını beyaz olarak yapacağız. Beyaz kasa istiyorum öz olarak istedi. Beyaz yapacağım çünkü e, siyah devamlı kullanıyorum. Siyahtan sıkıldım. Beyaz olursa hoşuma gider dedi. Biz de hazır değişmişken aynı fiyat, herhangi bir değişen bir şey olmayacağı için beyaz kasa yapacağız. Gelin arkadaşlar cihazımızı toplayıp bitirip test edelim. Evet, bir tane daha iPhone on birimizi onardık. Müşterimiz biliyorsunuz arkadaşlar tamir yaparken söylemiştik. iPhone on birini siyahtan sıkıldığını, abi ben siyahtan sıkıldım, beyaz yaparsan çok sevinirim demişti. Zaten e, bir telefon değiştirdiğiniz zaman kılıf bile değiştirdiğinizde değil mi başka bir telefon kullanıyormuş gibi oluyorsunuz. Bunda komple kasa ve ekran değiştiği için e, o da beyaz olmuş oldu. Bir de müşterimiz beyaz kullansın, beyaz denesin. Arkadaşlar AlabacaFix yetkili değil etkili servis bir cihaz daha onardı. Bir cihaz daha hayata kazandırdı ve dönüştürdü. Paranızın cebinizde kalmasını sağladı. Ülkemize bir katkı sağladı. Siz de bu videoyu paylaşarak çevrenizdeki arızalı ve kırık telefonların onarılmasını isteyen arkadaşlarınıza çevrenize ulaştırabilirsiniz. Bizi takip edip yorum yazmayı ve kanalımıza ve Instagram hesabımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. AlabacaFix yetkili değil etkili servisten herkese iyi günler diliyorum.